Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yine böyle tığdan yapılan güzel bir fıstık oyası göstereceğim. Yapılışı çok kolay. Yeni yazmaya, yani yeni modeli hani yazmaya başlayacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Şuradaki örümcek kısmından modele başlayabilirler. Bu şekilde çok güzel, önce yeşili yapılan, daha sonra üstüne fıstıklarıyla birlikte tamamlanan güzel bir oya arkadaşlar. Şimdi bunu hep birlikte yapmaya çalışalım. Öncelikle şurada kaldığım yerden başlayayım. Bu modeli istediğiniz aralıklarda yapın diyemeyeceğim. Çünkü <laughs> model çok güzel. Yani şu sıklıkta o kadar yakışıyor ki yazmaya. Bunu bu sıklıkta öneriyorum arkadaşlar. Bunu bu sıklıkta güzelce yapın. Güzel olacaktır, emin olun. Şimdi ben şurada hemen kaldığımız yerden bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Örümcekle siz de yazmaya buradan benim başladığım yerden başlayabilirsiniz. Bir tane örümcek yaptım. Üzerine iki defa sarıyorum. Ve arkadaşlar dibinde iki tane tığ battı bırakıyorum. Bir, iki tane tığ battı bırakıp üçüncüye batıyorum. Tığ battılar bu arada iki zincirli arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ve 1, 2, 2 bu şekilde bir trabzan oluşturdum arkadaşlar. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra da sonuncusunu çekerekten böyle bir trabzan oluşturdum. Ben burada bir tane zincir çekiyorum açılmasın diye. Şu kadar bir uzunlukta ilmek bırakırsanız dibine güzel olacak. Şöyle arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve şöyle 10 tane bu şekilde ilmek aldık. Şöyle şuradaki ipimi arkadaşlar şunu şöyle tutuyorum. İçinden geçiriyorum hepsini ve şu tutmuş olduğum ipin içinden de geçirip şöyle ilmek alıyorum ve şu ipi böyle diğerleriyle aynı hizaya gelene kadar şu şekilde arkadaşlar bakın sıkıştırdım. Üstten ipimi güzelce topladım.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şu toparlamış olduğum yere şöyle ufacık bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Şöyle şuraya batıyorum. Evet. Bir tane de zincir çektim. Ve buraya bir tane örümcek yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi 1, 2 tığ battı atlayıp üçüncüye şu şekilde ipimi attım arkadaşlar. Yeşil kısmımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi renkli ipimi alıp birlikte devam edelim. Evet hanımlar, şimdi yeşil kısmı bitirdim. Şöyle göstereyim. Yeşil kısım bitti. Renkli ipimizi aldık ve şimdi hemen renkli kısımda fıstığı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir tane zincir çekiyorum ve modelimi alıp şurada oluşturmuş olduğumuz yuvacıklar vardı ya, ufak yuvacık, oraya batıyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi oraya sabitledim. Şöyle ipimi sabitledim. Şimdi 9 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim arkadaşlar. Şimdi fıstık yapmayı göstereyim. Şöyle hafiften bir ilmek başta bu kadarcık böyle bir şey bırakıyoruz. Ve çekmiş olduğumuz zincirin altından gelip şöyle bir tane ilmek alıp o zincirin üzerinde zincir çekeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle bir kez daha göstereyim. Şöyle altından giriyorum, alıyorum ilmeğimi ve üstünde zincir çektim arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane bu şekilde ilmek aldım arkadaşlar. Şimdi bunun hepsini tek seferde çekeceğiz. Şöyle tek seferde çektim ve alttaki batmış olduğumuz yuvaya şöyle sabitleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde iyice altını da çekiştirelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim yine. Yine şu aynı yapraktan yapacağız arkadaşlar. Hafiften ilmeğimi genişlettim ve hemen alttan dolamaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 arkadaşlar. Evet, 15 tane yine doladım. Şimdi hepsini tek seferde çektim ve alttaki yuvaya batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde altı da iyicene sıkılaştırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet arkadaşlar, bu yaprağı da aynı şekilde yapalım. Ve dediğim gibi yuvaya yapıştıralım arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, bitti modelimiz. Böyle çok güzel, çok şık bir örnek çıktı ortaya. Yazmalarda çok güzel olacağına inandığım bir model. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelikleriniz sadece bana destek amaçlıdır arkadaşlar. Ücretli değildir. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.